Fotospor'un haberine göre Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın ardından geçiş sürecini Tahir Karapınar yönetecek. Ancak sonrasında İsmail Kartal göreve gelecek. Kartal ise takımı Joachim Löw'e hazırlayacak. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü ise Alman milli takımının eski hocası olacak. En azından yönetimin planları bu yönde. Çünkü Başkan Ali Koç bu dakikadan sonra teknik direktör konusunda hata yapmak istemiyor. Bir süredir Löw ile görüşmeler devam ediyordu. Hatta birkaç gün önce Löw'ün yaptığı açıklamada "Temelde yeni bir göreve açığım. Ancak hala somut fikirler yok. Elbette birkaç görüşmem oldu. Şu veya bu şekilde görüşmeler var. Tabii ki şimdi bir karar verilmeyecek. Pek çok şey düşünülebilir. Futboldaki en önemli şey elbette kesinlik” dedi. Daha önce yapmış olduğumuz haberde yaklaşık 15 gün önce Löw'ün menajeri Harun Aslan İstanbul'a geldi. Aslan'ın önceliği Pereira'nın şans vermediği Nazım Sangare'nin durumunu görüşmekti. Ancak görüşmeyi Ali Koç'un bizzat gerçekleştirmesi Löw ile ilgili bir görüşme yapıldı diye yorumlandı. Öte yandan Fenerbahçe'den kovulan Vitor Pereira yeni işini hemen buldu. Brezilya'nın köklü kulüplerinden Flamengo teknik direktör konusunda çalışmalarını sürdürüyor. Kırmızı siyahlı kulübün listesinde Jorge Jesus, Paulo Sousa ve Carlos Carvalhal gibi isimler yer alıyordu. Rekord gazetesinin haberine göre Flamengo'nun adayları arasında yer alan Vitor Pereira, Fenerbahçe'den ayrılmasıyla Brezilyalı ekip için en güçlü aday konumuna geldi.